Bir de fezleke oldu bu arada Sayın Başkanım.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim rahat görev yapabilmemiz için her türlü fedakarlığı yapıyor ve bize çok yardımcı oluyor. Çok rahatlatıyor. Hem parti içi meselelerde hem merkezi yönetimle olan diyaloglarda bizim elimizi rahatlatmak için, başarılı olmamız için her türlü katkıyı yapıyor. Buradan da teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Bir fezleke geldi Sayın Genel Başkan'a gelince konu Adalet Karma Komisyonu'na gönderildi. Onunla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu Sayın Başkan?
Valla e, biz e, biraz önce demokrasinin e, gereğini anlattık.
Evet.
Çıtanın yükseltebildiğimiz kadar hepimiz için gerekli olduğunu anlattık. Bugün güç sende, sen e, başkasına böyle bir e, muamele yaparsın. Yarın başkasında güç olunca aynı muameleyi görmek ister misin diye sormak lazım. O e, parlamento ve parlamentodaki kürsü daha çok insanlara cesaret verecek, demokrasiyi tecelli edecek ve hem e, siyaseten açılması gereken yolların açılması için söylenecek sözler olacak, hem de halkın bütünlüğü ve gereksinimler için sözler olacak. Bu sözleri toplayıp toplayıp bütün olarak bir insanı yargılamak gerçekten de ne kadar adil, ne kadar demokratik, bunu düşünmek lazım. Biz e, bu işin içinden Sayın Genel Başkanımız e, çok rahat alnının akıyla çıkacağını düşünüyoruz. Tabii ki destekliyoruz onu.
Sayın Genel Başkan'ın tabii ki yanında ve destekçisiyiz. E, Ama şuna ben işaret etmek istiyorum. E, Şimdi uzun yıllardır Türkiye'de yalanın siyaseti yapılıyor. Yani bir algı üzerine olmayan şeyleri olmuş gibi göstermek bir siyasi model oldu Türkiye'de.
Hı hı.
Tabii bunun düşmanı, panzehiri, bunun doğrusunu söyleyen insanlar. Yani yalanın panzehiri, düşmanı doğrudur. Burada doğruyu söyleyenler susturulmazsa yalan ortaya çıkmaz. Doğru söyleyenler doğru söylemeye devam eder, yalan orta olduğu, olmadığı ortaya çıkar ve dolayısıyla onlar iktidardan düşer. Şimdi bunların tamamı bu hani yalanın, yalan e, siyasetin e, panzehiri olan doğruları söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'nu ya da Millet İttifakı'nı susturarak bir yere varma teşebbüsü diye değerlendiriyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Şimdi eskiden Sayın Kılıçdaroğlu konuşurdu. Millet derdi ki ya ne diyorsunuz kardeşim, işte bütün televizyonlar bir tarafa çalışıyordu. Çıkacak televizyon yoktu filan. Ama şimdi Sayın Akşener, Sayın Karamollaoğlu, işte efendim söyleyeyim işte Gelecek Partisi, Deva Partisi neredeyse benzer şeyler söylüyorlar. Aynı anda. Ve gerçekten Türkiye'nin bir yalan siyaseti içinde olduğunu artık yavaş yavaş insanlar görmeye başladı.
Bu iş onu bunu susturmaya çalışmakla falan olmaz. Bu iş bu tarzı bırakıp millet için çalışmakla ancak sonlanır.
Yola girer.
Böyle olmalıdır diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ee, tabii ki Kılıçdaroğlu'nun da Millet İttifakı'nda susması söz konusu olmayacak, olamayacak.
Teşekkür ederim. Evet, sizinle son sözü size verelim.
Evet, e, doğaldır. E, bu tip mücadelelerde böyle yıldırma politikaları olabilir, tehditler olabilir. Tehditler e, tabii ki e, iktidarın bazı organları, bazı kurumları kullanarak onların eliyle de yaptığı görülebilir. İşte e, bunların örneklerini görüyoruz. E, Sayın Genel Başkan doğruları söylüyor. Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğuna inanıyor. Hala inandığını düşünüyorum. E, Berlin'de mahkemeler var diyor. E, yoksa zaten demokrasi olmaz. Neyi tartışıyoruz? E, zaman zaman tehditler oluyor. İşte e, e, bazı e, e, yeraltı örgütlerinin liderlerine de Sayın Genel Başkan hakaret ettirildi. E, haklarında fezlekeler düzenlenen e, milletvekillerimiz var. Sayın Genel Başkan değil sadece, milletvekillerimiz var. E, bizlerin uygulamalarıyla ilgili e, sürekli müfettişler gönderiliyor. Biz vatandaşlarımızın takdirine bırakıyoruz. Biz doğru bildiğimiz yolda emin adımlarla e, ilerleyeceğiz. Bunlar bizi yıldıramaz. Bunlar bizi korkutamaz. Biz e, el birliği içinde, güç birliği içinde, akıl birliği içerisinde e, Türkiye'nin geleceği için mücadele etmeye devam edeceğiz.
İşimize devam edelim. Evet.